Nasıl oynuyoruz? Daha böyle tür videolar için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar. Hadi başlayalım bakalım. Takım yarışmasında nasıl olacağız? Ben mi geçeyim şimdi?
Sen şimdi geç, sonra bana mavi.
Tamam. Tamam, sıra sen geç. Maviye basıyorum.
Aa!
Maviye. Tamam, koşayım koşayım.
Durun.
Biz en son bu oyunu oynadığımızda ben sürekli düşmüştüm buradan.
Hızlı koşma yapmıştım.
Evet, hızlı koşma olmuş ve bir türlü geri düzelmemişti. Şimdi Alya geçiyor. Koş Alya.
Tutuyorsun değil mi?
Evet, tuttum.
Hı.
Koş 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 koş.
Bırakma sakın.
Koş.
Sakın bırakma.
Sanki altı şey gibi.
Tamam.
Böyle garip. Buradan zıplıyor muyduk? Nasıl yapıyorduk?
Şuradan şöyle zıplayarak.
Yoksa gidiyor muyduk düz böyle? Ay, düşebilirdim.
Ay anne.
Ay. Neyse ki geçtim. Sıra Alya'da. Arkadaşlar takım çalışması olmadan olmuyor bu.
Arkadaşlar.
Tek başına oynanabilecek bir oyun değil.
Evet. Anne.
Şimdi
Sen bana kırmızıyı tutar mısın?
tamam, tutarım. Hadi geç.
Sen buraya geçemezsin yani. Ah.
Aa, Alya düştü.
Bekle.
Alya düştü. Bana kırmızıyı tut dedi ve düştü. Ben burayı geçemezmişim. Sizce geçemez miydim ben burayı?
Anne sarıyı tutuyorum sen.
Bence geçebilirdim. Şimdi ben buradan bile düşeceğim. Az kaldı. Hadi geç bakalım.
Şimdi. Ay nereden de buradan.
Karşıdan. Bazen şaşırıyoruz.
Sen de şuradan geç.
Geçtim. Şimdi gel bakalım.
Kolay bir oyun aslında. Sıra sen şuraya git, ben üzerinden çık.
Evet. Şimdi böyle duruyoruz.
He, sen şu merdivenden geç.
Bir dakika, şuradaydı merdiven. Hop hop, rengarenk bir merdiven. Geçtim, gel.
Hı.
Sıra ben mi durayım? Hadi ben durdum, gel. Sonra sen yeşilden şey yaparsın değil mi?
Sarı. Sarı.
Arkadaşlar aslında çok zevkli bir oyun da.
En sevdiğiniz renk ne? <laughs> Ay.
Alya seninki ne?
Lila.
Lila mı?
Senin turuncuydu annem arkadaşlar.
Evet, turuncuydu. Bazen değişiyor aslında.
Turuncu, turuncu, yeşil gibi. Mavi.
Evet, bazen değişiyor.
Turuncu, yeşil, mavi.
Az kalsın düşüyordun Alya.
Şuradan şöyle giderken düşüyor.
Lüp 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 lüp.
Çok kolay aslında.
Gidelim bakalım. Alya şuradan var ya. Burası çok basit. Şimdi tek tek geçiyoruz bakın burada.
Kırmızı tutuyorum ben sana.
Ha, ben mi geçeyim? Tamam. Aha kırmızı, turuncu, sarı diyecektim ki kırmızı ben oldum.
<laughs> No de no no no.
Bir dakika, şimdi tekrar. Zıplıyor muyuz burada? Heh, zıpladım.
Kırmızı, mavi, <laughs> yeşil.
Tekrar.
Yeşil.
Yeşile bas. Hop.
Bastım. Sarı.
Hop. Şimdi tamam. Şimdi kırmızıya basacağım ben.
Evet, kırmızı.
Burada, bu tarafta.
Sen beni görüyorsun, yap mavi.
Evet, görüyorum bakın.
Mavi.
Bakın arkadaşlar Ali nasıl zıplıyor bakın. Bakın şimdi. Açmasam da kalsa Ali orada. Ben tek başıma gitsem nasıl olur? Sizce böyle bir şey yapayım mı?
Gidemezsin ki.
Ali hemen geldin mi?
Ne oldu ki?
Hadi gel. Ay basmadın mı sarıya, zıplasaydın ya, bastım ya 2 saat.
Arkadaşlar size bir ifade göstereceğim. Bakın.
Bu çok zor.
En zoru.
Burası çok zor. Ben çok zor. Alya sen bas. Burası çok zor. Ben çok zorlanıyorum burada. Ay bak yapamadım şimdi. Birincide yapamadım.
Ucundan.
Heh, şimdi yaptım. Bir dakika.
Ben maviye tutmam gerek. Sonra sarı.
Tamam. Şimdi bakın şimdi bana. Bakın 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 bakın.
Mavi.
Şimdi burada ne oldu Alya?
Buradan şöyle şuraya gideceksin. Aa!
Ay yere düştüm geri ben. Hem de ta nerelere gittim. Yok geri gelmişim pardon.
Gel gel buradasın.
Tamam. Şimdi burayı geçebiliyorum arkadaşlar. Ama buradan gerisi inanın gerçekten de zorlanıyorum.
Hı.
Tamam oldu.
Sarı.
Şimdi sarıya bastı Alya.
Ay düşüyordun anne.
Evet düştüm. Bu hangi renk? Burası düzlük mü? Ha düzlük. Yeşil.
Yeşil.
Yeşil şimdi. Şimdi ben Alya'ya basacağım değil mi?
Kırmızı. Benim için burası en kolay.
Kırmızı mı?
Evet.
Bastım. Sen bana renkleri söyle. Maviydi daha sonraki değil mi?
Evet. Mavi.
Tamam bastım.
Ah! Düştüm ya.
Alya inanmıyorum sana.
Kırmızı.
Kırmızı. Tamam geç.
Mavi.
Şöyle Alya'yı seyredelim.
Mavi.
Maviye basıyorum. Gel koş koş koş.
Sarı.
Sarı mı şimdi?
Sarı sarı.
Tamam sarıya da bastım.
Sarı sarı. Sarı da güzel.
Şimdi yeşil. Hop gel.
Ben sarı rengi de seviyorum.
Evet gel bakalım hadi şimdi şuradan şuraya geçiyoruz.
Bütün renkler çok güzel ama siyah dış.
Burada nasıldı? Burada maviye basıyorsun Alya.
Mavi. Annemin şu kırmızı olayı çok zor oluyor.
Evet ben kaç defa düştüm buradan. Zıplıyorduk değil mi? Kırmızıya bas. Tamam zıpladım bu sefer düşmedim gördün mü? Şimdi sarı.
Sarı.
Böyle zıplamanız gerekiyor. Yürümemeniz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle. Şimdi yeşil.
Şuradan geçebiliyorsun.
Şimdi sarı değil mi önce? Mavi pardon mavi şöyle döneceğim şimdi şöyle.
Mavi, mavi. Hay.
Döndüm. Gel koş koş hadi.
Ben de geliyorum.
Koş. Tamam şimdi kırmızı. Gel. Şimdi sarı. Arkadaşlar bunu en iyi arkadaşınızla da oynayabilirsiniz. Şimdi yeşil. Koş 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 koş.
Pro bir arkadaşınızla tabii ki.
Tut Alya.
Tabii ki de pro bir arkadaşınızla.
Neden pro?
<laughs> İşte.
Kırmızı.
Anne, anne
Koş. Alya hadi kırmızıya bassana ya.
sana bir şey soracağım. Baksana birincileri şeyde böyle üçüncüsü de şey,
Sarı. Ne?
ikincisi de böyle değişik.
Hangisini? Bu mu?
Evet.
Aynen bu değişik. Şimdi yeşil.
Yeşil.
Tıkla tıkla tıkla.
Ama yeşil olan hiç değişik değil. Birazcık da şu mavi ve birazcık şu mavi ve kırmızı da.
Şimdi hangi rengi yapacaktım? Maviden. Koş Alya. Alya'yı izleyin arkadaşlar şimdi.
Arkadaşlar birazcık şu mavi ve kırmızı da bu bölümde uzun.
Evet ama sarı daha zor burada mesela. Sarı daha böyle şey.
Sarı. Evet böyle
Sanki düşmemizi istemişler gibi.
şöyle ben de birazcık
Uçurumlara itmişler gibi aynı. Bir kez ben buradan geçiyordum arkadaşlar. Birisi beni itti yere.
yeşil.
Değil mi Alya?
Ah gidiyordum az kalsın anne.
Aman dikkat et. Koş koş koş.
Cici.
Şimdi ne yapıyorduk ya? Nasıldı bu?
Aa, en zor yer.
Gerçek mi? Bak. Aa, yandık. Sen mavi ol, ben kırmızı olayım.
Aa.
Yandık. Biz burayı çok zor geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi kırmızıdan ben hop deyip geçiyorum.
Şu
Mesela burada durmanız gerekiyor ki arkadaşınız kafanıza basarak geçsin. Geç, zıpla.
kafamızı essin. <laughs>
Evet mesela ben burayı çok zor yapıyorum. Bir dakika. Aa, yandım. Şimdi yandım mesela ben.
Şimdi sen kırmızı olacaksın.
Ay pardon, şu taraftan gidiyorduk Alya.
Şu taraftan kırmızı olacaksın.
Şuradan gidiyorduk.
Kırmızıdan basın.
Evet şimdi. Hop bir dakika. Hemen geçiyorum şimdi. Geçebilecek miyim bakalım arkadaşlar. Hop hop geçtim. İşte bu kadar basit. Şimdi ben duracağım. Alya geçecek.
Gel.
Sizce Alya geçebilecek mi?
Geçerim geç.
<coughs> Hadi bakalım geç. Vallahi zıplıyor ya bu. Tavşan gibi bir kız Alya. Hadi şimdi ben zıplayacağım. Yapabilecek miyim? Ay ay geçtik ya, inanamıyorum. Burayı da geçtik. Şimdi ben burada duracağım Alya.
Ya.
Gel. Kafama çıkacak Alya şimdi. Kafama basarak yukarıya çıkacak. Çıktı. Şimdi maviyi tuttun mu?
Tutuyorum.
Şimdi ben buradan geçeceğim. Şimdi ben kırmızıyı tutacağım.
Ma.
Alya geçsin bir dakika. Alya geç.
Tam bir takım çalışması anne.
Evet geçeyim mi?
Saniyeli.
Ya işte burası çok zor ama şimdi ben buradan mı geçiyorum? Nasıl oluyor bu şimdi?
Dur bekle geçme.
Saniye mi gelecek?
Tekrar geç.
Ya aman ben yere düştüm. Kırmızıya gel geri ya. Maviye gel. Üf, hiç sevmiyorum ben burayı. Hadi bastım, geç sen Alya. Çık yukarı çabuk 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 çabuk. Hadi şimdi tuttun mu sarıyı? Hop. Şimdi buradan geçeceğim. Dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hop geçtim şükür. Neyse ki open diyelim, açalım.
Gel.
Şimdi burada
Arkadaşlar burada ben buraya ezberledim anne sen benim.
evet sağ taraftan gidiyoruz.
Hop bu cink. Ay kafam acıdı ya.
Evet şimdi buraya düştük.
Sanki de ayağım kırıldı.
Kafanı mı tostladın Alya duvarlara? Şimdi buradan mıydı Alya?
Buradan anahtarı alacağım.
Hani ana, ay biri geliyor. Alya biri geliyor geliyor geliyor. Vallahi geliyor biri peşimden. Kaç kaç kaç. Neredeydin Alya sen?
Ben göstereceğim. Dur.
Bir dakika Alya, canavar geliyor, adam geliyor.
Gelmiyor.
Uzun boylu bir tane adam var arkadaşlar, geliyor o şimdi.
Şeyinden sümük akan.
Aa bak geldi geldi geldi. Burnundan gerçekten iğrenç birisi bu.
Şuradan gideceğiz.
Uy.
Anne ben aşağı gidiyorum. Sen şuradan renklere bas.
Aa tamam hadi. Hangi renklere basacağım? Şimdi aşağıdan seni göreceğim, bir dakika.
Mavi. Mavi.
Bastım.
Yeşil.
Yaptın mı sen?
Yeşil. Evet.
Yeşil oldu, tamam. Aşağıdan Alya'yı görebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın aşağıda Alya.
Sarı.
Şimdi sarı.
Beni görebiliyorsun zaten anne.
Evet sarı.
Yeşil.
Şimdi hangisi?
Kırmızı.
Kırmızı. Alya şimdi kapıyı açacak bana. Ben direkt yukarıya çıkacağım.
Mavi.
Mavi mi yere?
Hı hı.
Bunu da dönüp dönüp duruyoruz ya.
Kafamız karışıyor.
Aynen ama aşağıdan görmek çok güzel olmuş.
Aşağıdan mesela başkasıyla mı yapıyor?
Hadi Alya. Kapıyı aç. Geldin mi?
Şuradan gitsene. Tam sen buradan gideceksin.
Tamam, açtın mı kapıyı?
Açtım.
Hop geldim. Birisi daha var burada.
Ne? Şu buradan değil.
Hadi gel karşıya geçelim.
Karşı.
Şimdi kırmızıya bastım Alya.
Burası aslında kolay.
Bastım, koş.
Şuradaki adam. Ah!
Evet.
Mavi.
Mavi şimdi. Birisi de bizden, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bizim sayemizde geçiyor.
Aa ya beni öldürdü şuradaki kırmızıya bas.
Gerçek mi?
Evet.
Ay ne kötü kalpli birisi.
Bırak onu, bırak onu şimdi. Anne bir git sen şuradan. Sen bir git.
Dur o geçecekken bırakacağım Alya. Seni bekliyor değil mi? Ne gıcık birisi ya.
Evet. Bırak. Heh.
Düştü mü?
Evet.
Ama şimdi geri gelecek buraya. Yine başımıza bela olacak.
Gel gel hadi.
Kırmızı.
Bırak.
Geç geç geç, tekrar mavi.
Bırak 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 onu.
Düştü mü? Tekrar mavi.
Oyundan çıktı herhalde. Kırmızı.
Tekrar kırmızı. Ya bunda da sürekli koşuyoruz. Ben nasıl geçeceğim buradan onu bilmiyorum. Çünkü buradaki çizgilere ben sürekli basıyorum. Bastın mı kırmızıya? Koş. Şimdi hangi renk? Mavi mi?
Mavi.
Mavi. Evet. Tekrar kırmızı.
Anne yapıyorsun.
Evet yapabiliyorum da bazen çizgilere basıyorum.
Evet.
Şimdi tekrar. <laughs> Aa, beni görebiliyorsunuz arkadaşlar. İşte oradayım Deryoş 1906.
Hadi.
Roblox'ta ekleyip beraber oyun oynayabiliriz.
Açıyorum. Açtım. Aç.
Bir dakika pardon.
Açmıyor. Heh.
Evet evet geliyorum şimdi. Koş Alya. Hadi.
Şimdi nereden gidiyoruz?
Arkadaşlar arkadan paşa konuşuyor, kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar, hiç sesi durmuyor. Farklı odaya da götüremiyoruz maalesef. Bizi özlüyor.
Ne demişseniz kuşum.
Evet.
Kuş.
Paşa bizim kuşumuz arkadaşlar. Hiç susmayan bir kuş.
Anne kırmızıya basıyorum. Ben jart diye çıkabiliyor mu ya?
Yeşile bastım, koş.
İş.
Ben buradan geçerim bence.
Bence senin için burası en kolay ama dıdıdın.
Bastın mı?
Basıyorum.
Bas Alya. Ay bir dakika. Yavaş yavaş geçiyorum arkadaşlar ben birazcık.
Yavaş yavaş küçük küçük geç.
Evet, minik adımlarla.
Zıp zıp, ne kadar güzel oynuyor.
Ay ne kadar tatlışım. Hadi geç Alya. Önce ben mi geçeyim?
Evet.
Tamam hadi önce ben geçeyim.
Anne nasıl geçiyorsun?
Vallahi birazcık hızlandım ben bu oyunda bence. Şimdi geç bakayım. Koş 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 koş. Alya, bunun bir sonu var mı bu oyunun?
Var.
Bu da yoksa sonu olmayan bir oyun mu? Nasıl yapacağız?
Kono. Geç bakalım.
İşte böyle.
<laughs> İşimiz adam öldüreceğiz.
Bu nasıldı? İkimiz mi basıyorduk? Aman yandık. Adam kesin beni öldürecek. Dım dım. Dım dım. Ali nasıl yapıyorum ben bunu? Ezecek beni. Bas bas basmam lazım. Basmam lazım.
Anne kafasına zombur diyorsun herhalde.
Evet vallahi ama neresine attığımı bile bilmiyorum. Totoşuna bile atıyor olabilirim. Öldü mü?
Ölmedi.
Nerede bu? Nerede nerede nerede? Kocaman arkadaşlar, vallahi korkunç bir de adam. Bir de sevimli gözükmek için şapka takmış.
Evet.
Hiç sevimli değilsin. Git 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 git. Hadi yallah yallah öl artık.
Aa anne bug oldu seninkinde.
Ne demek bak?
Bak böyle kaldı demek.
Yani ölmeye başladı. Birazcık ölmeye başlamış olabilir. Aa öldü. İşte öldürdüm. Başka var mı hiçbir şey?
Şuradan gideceğiz.
Nereye gideceğiz? Çabuk yol göster bana.
Neredesin?
Buradayım buradayım buradayım. Şu renkli yere mi?
Evet şuradaki kapıdan geçeceğiz.
Geçtim. Hop.
Ben de.
Gel. Şimdi ne yapacağız? Burada da yine bir yaşlı nineler var. Yine her zamanki gibi yaşlı nineler.
Teleport to start diyor.
Nerede yazıyor?
Şurada.
Oyun başlayacak diyor. Başladı.
Aa başa geldik.
Başa geldik. Hadi gel bakalım şurada oyunumuzu sonlandıralım. Çünkü başa geldik artık arkadaşlar. Ne yapmamız gerektiği hakkında da bir fikrimiz yok. Eğer siz biliyorsanız ne yapma ileriki Levellerde neler yapıldığını.
Oyunu herhalde boşu boşuna oynadık.
Galiba başa dönecektik. Niye oynadık o zaman biz bu oyunu?
Evet.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda takım çalışması oynadık. O zaman bu videodan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Like, like, like.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz. Abone olup bize destek verebilirsiniz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.